Ha? Ne? Aynen bak çekiyorum şu anda. Şu an kayıtta. Ha çekiyorum bak. Şu an çekiyorum. <laughs> Atacağım sizi. Atacağım sizi YouTube'a. Tamam mı? <laughs>
Neydi paylaşsan abi?
YouTube'da, TikTok'ta.
YouTube'un.
Evet.
Kadın ne?
Daha henüz adım yok. <laughs> Var da daha hesabı açmadım şu anda. Sadece kayıt altına alıyorum. Editleyip ondan sonra paylaşacağım. Yani bir 3-4 gün sonra. Aa nektarı varmış lan. Dur nektarı alayım. Nektarı daha iyi ya.
Abi çekiyor mu?
Çekiyor şu anda. Bak kırmızı yanıp sönüyor ya.
Çekiyor musun abi?
Olacağım inşallah. <laughs> 3-4 güne seyredersiniz kendinizi. Paylaşacağım. Paylaşayım mı? İzin veriyorsunuz mu paylaşmaya? Tamam.
Abi bizim baba çektim sen sana bir çorba ısmarlayacağım.
<laughs> Telefon kullanıyorsunuz mu? Telefon. O zaman izleyemezsin. Telefon kullanıyorsunuz mu? Dur bakayım YouTube adım neydi lan? YouTube adımı da aklınızda tutabilirseniz söyleyeyim ben.
Git telefonu getir. Koş koş telefonu.
Daha henüz
Hadi bana at ha Instagram'dan. He? Instagram'dan at.
YouTube'u aktifleştirmedim. Daha şey yapmadım ama aktifleştireceğim YouTube'u. Şimdi videoları çekiyorum ben. Tamam mı? Bunları hepsini topluyorum. Topladıktan sonra hepsini editleyeceğim. Editledikten sonra TikTok'ta, işte YouTube'da, Instagram'da hepsine ekstra hesap açıp hepsini paylaşacağım.
YouTube mu abi?
Hı hı. Bak şu üstteki.
Bak.
Teker. Teker. Takip et.
Çalar abi.
Özellikle sizi paylaşacağım. <laughs> Çıktı mı?
Telefon aldık, takip edebildik de.
V blok mu?
Vlog. Vlog.
Hadi yaz oğlum ya. Bir de telefondayız.
Bakayım bir.
Çıkmadı ki. Bir tekrar ne?
Şey yaz. Hanbal Motovlog yaz. Şu alttaki var ya bak küçük olan.
Handball.
Motovlog. Allah bacağım.
Ya. Handball.
Motovlog bak şu. Şu alttaki var ya.
Oto.
Aa ben takım.
Motovlog.
Aa sen takımsın.
Ben Fenerbahçeliyim.
Ya
Olmaz mı?
işe yaramaz.
Hadi ya. <laughs>
Biraz da sıkma.
Buldun mu?
Biraz mı sıkma? Abi lavuk abdest al.
Ver bakayım bana.
Murat abi sen bir yazsana.
Yok şey hadi hadi işine.
Ağzını sık.
Tamam hadi işine git.
Ne yapayım oğlum git. Sen içeceğim ben içeceğim. 3 saniye var. 3 saniye var.
1, 2,
Bak 3. Bak 3 saniye veriyorum. Bak hepsini saçacağım. 3, 2.
Ne bak. Ha, abone oldum.
Tamam abi.
Tamam.
Yazdın mı?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Eyvallah. Kolay gelsin. Yo, o neymiş lan öyle?
Video çekiyor.
Ne? Kayıtta. <laughs> İzlersin kendini. Yok. Ünleneceğim ama. Bak arkada plakalıkta yazıyor. Fotoğrafını çekin sonra yazarsınız. Tamam mı? Tamam. <laughs>